Merhaba arkadaşlar. Matematiksel Düşüncenin Temelleri adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Matematiği yazma üzerine duruyorduk. Yazarken nelere dikkat etmemiz gerektiği hususunda konuşuyorduk. Mutlaka kısaca semboller yığını şeklinde bir matematik yazmaktansa mutlaka neyin nereden geldiğini belirterek, ifade ederek, noktalama işaretlerine dikkat ederek matematiği yazmanın öneminden bahsediyorduk. Netice itibariyle yazma da bir iletişim işiydi, iletişim olayıydı. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi, görüşlerimizi biliyorsunuz konuşarak, kelimelerle, sözel olarak ve yazıyla ne yapabiliyoruz? İletiyoruz. Pek çok başka yöntem de tabii ki var. Bunlar yok değil. Dolayısıyla iletişim sürecinde yazıyı kullandığımız için karşımızdakinin bizim ifadelerimizde eğer yazımızda en küçük bir hata, yanlışlık ya da dikkatsizlik yer alırsa karşımızdakinin de bizim ne demek istediğimizi tam olarak anlamasında sorunlar olacağı için buna dikkat edilmesi gerektiğini altını çiziyorduk arkadaşlar. Şimdi sembolleri kullanmaya gelmiştik. Biliyorsunuz arkadaşlar, sembollerle ilgili uyarıları ele alacağız bu dersimizde. Matematik aşırı sembolik oluşundan kaçış yoktur. Yani buna kimse yadsımıyor. Matematiğin sembollerle haşır neşir olması, büyük oranda sembollerle bir dil olduğu için kendine has <clears throat> nasıl alfabemizde, bizim doğal dilimizde yani Türkçemizde kelimeler, harfler, semboller varsa matematikte bir dil olarak değerlendirilecek olursa onda da elbette ki bir sözcük dizimi gibi bir takım dizimler, kurallar, semboller, harfler mevcuttur yani. Onun için bunu yadsıyamayız ama bir sürü matematik sembolü kullanarak da bir argümanı matematikselleştiremeyiz. Yani matematiksel hale getiremeyiz. Onun için bir mantığının, bir ne bileyim söz diziminin, bir yapısının iyi organize edilmiş bir durumunun olması gerekir. Onun için buna dikkat ediyoruz. Sembol ama bu semboller elbette ki yerli yerince kullanılacak. Değil mi arkadaşlar? Evet. Devam ediyoruz dersimize. Şimdi Bakıyoruz burada semboller biliyorsunuz stenograflardır demiştik. Stenograf ne demektir diye daha önceki dersimizde açıkladık. Stenograf malum kısaltma, yani çok böyle hızlı not almak durumunda olan insanların, özellikle gazetecilerde çok yaygındır bu. Bir takım sembollerle yazmaları, kendileri bazen bu kişiye has olabilir. Bazen belli bir topluluğa has olabilir. Neyse. Bu şekilde ifade etme. Yani matematikte de böyle semboller, matematikteki semboller de bizim kısa, öz yazmamızı sağlayan unsurlar. Örneğin karmaşık sayılar kuramında Euler'in ünlü teoremini biliyoruz. E üzeri 2pi çarpı kök eksi 1 eşittir 1'dir. Euler'in meşhur formülü bu. Burada sembollerle daha özlü ifade edileceğini göreceğiz. Yani şimdi her zaman bir şeyi kelimelerle, cümlelerle ifade etmek o kadar etkileyici olmuyor. Mesela şunu biz böyle sembolle değil de düz ifade etmiş olsaydık, bir çemberin pi neydi? Çevresi ile bir çemberin çapı ile bölünen çevresinin iki katının eksi birin kareköküyle çarpımı, iki katının eksi birin kareköküyle çarpımı üsteli çarpımının üsteli 1'e eşittir. Yani ne diyoruz? Pi'yi söylüyoruz burada önce. Şu kadarıyla pi'yi söylemek için kullanıyoruz. Bakın bir çemberin çapı ile bölünen çevresinin. Evet, bu ne demek? Bu pi demek. Bu kadar şeyi pi söylemek için yapıyoruz. Bakın pi'yi böyle yazdık mı bu anlaşılmıyor mu zaten? Ne kadar pratiklik sağlıyor. Bakın bunu ifade etmek ne kadar karmaşık yani. İki katının, evet, iki katının eksi birin kareköküyle, eksi birin kareköküyle çarpımının üsteli 1'e eşittir. Bakın yani şu nerede, bu ifade nerede? Onun için semboller bazen daha özlü, daha güzel, daha şık ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz. Bununla birlikte başka kalemimizi yok ettik. Alalım geriye. Bununla birlikte genel bir pratik kural sözcüklerin kullanılmasıdır. Evet, yani sözcüklere mutlaka kullandığımız durumlarda vardır. Örneğin şu sembol, arkadaşlar bunu görmüşsünüzdür. Bu o halde anlamında kullanılmaktadır. O halde.
3 nokta. Üçgen şeklinde. O haldeyi kullan. Yani bunu kullanacağınıza kelimeyi tercih edin. Sembol, yani bunu kullanın. O haldeyi kullanın. Çok az kitap onu kullanır. Benzer şekilde mesela x bir rasyonel sayıdır ise x kare gerçeldir yerine, şunun yerine ise deyin yani. X bir rasyonel sayı ise x kare gerçeldir. Daha okunaklı, daha güzel görünüşlü yani. Bazı cümlelerde sembollerle sözcükleri birleştirmekten kaçınmak iyi olur. Neden? Yanıt eksi eşittir 1 ifadesi kullanılması hoş değil yani. Bunun yerine yanıt 1'e eşit değil. Çünkü biz bu eşitlik kavramını biliyoruz yani. Şununla şu birbirine eş değer değil. Onun yerine yanıt 1'e eşittir yazalım yani. Yanıt 1'e eşittir demek daha doğru. Bu ot, bu in. Bu daha hoş olacaktır yani. Yanıt 1'e eşittir. Daha garabet örnekler var. Öğrencilerin yazımlarında görülebiliyor bu. Aksi halde doğru okunan ama gözümüzün hatalı ifadesine takıldığı durumlarla karşılaşırız. Mesela 40 eşittir 5. Al bakalım. Şöyle. Ne demek bu? 45'e eşittir gibi bir şey. Halbuki şunu demek istiyor arkadaş. 40 yaşındaki yaşlı insanların sayısı eşittir 5 demek istiyor. Yaz o zaman yani. 40 yaşındaki böyle de eşittir 5 demek de doğru değil. 40 yaşındaki insanların sayısı 5'tir diyebilirsin yani mesela. Böyle de yazılabilir ama bunun yerine 40 yaşındaki yaşlı insanların sayısı 5'e eşittir demek daha doğru olur, daha güzel olur yani. Sıfat olarak kullanılan küçük sayılar buradaki gibi mesela küme, bu sıfat. Kümeyi ne yapıyor? Nitelendiriyor. Sıfatlar neydi? Kendilerinden sonra gelen isimleri nitelerler. Dolayısıyla burada bir sıfatlık durumu var. Bunlar böyle kelimeyle yazılır yani. Harfle yazılır, harfle. Harf olarak yazılır. Ama isim ya da sayı olarak kullanıldığında lemma 3 mesela. İsim burada. Veya ortalaması 23'e eşittir sayı. Böyle olduğunda isim veya ya da sayı anlamında kullanıldığında rakamla yazılır. Rakamlarla yazılır.
Köklerin biri 3'tür mesela burada. Bunun gibi. Bunlar nüans gibi ama önemli şeyler arkadaşlar. Mesela bir istisnai bir sayı, istisna bir sayıdır. Sayısı, bir sayısıdır yani bunun istisnası. Ve geleneksel olarak her iki şekilde de yazılabilir. Bir. Böyle de yazabilirsin, böyle de. Benzer sembollerin karışıklığa neden olma durumu olabilir. Mesela burada elemanıdır ifadesiyle epsilon, epsilon karıştırılabilir. Bunlardan bir tanesi elemanıdır demek, bir kümenin elemanı demektir. X eleman A gibi. Diğeri ise epsilondur yani. Gibi gibi vardı ya hatırlarsanız. Gibi. Bu farklılıklara dikkat etmek lazım. İlki genellikle bir küme elemanı olmayı gösterir ve sonuncusu da Yunan harfi epsilondur. Ama bazı yazarlar onları başka türlü de kullanabilirler. İlla böyle kullanılacak diye bir husus da yoktur. Eşittir işareti. Evet, eşittir işareti çok önemlidir. Neden? Matematikte en sık rastlanan işaretlerden birisidir eşittir. En sık rastlanan işaretlerden birisi. Ve çocukların da en erken öğrendikleri işaretlerden biridir eşittir. Buna karşın da ya da belki bu yüzden de dolayı hala çok kötü kullanılmaktadır. Eşittir işaretini kullanırken bunu daha önce bilmiyorum cebir dersinde de buna değinmiştik. Yani çocukların en çok hata yaptığı hususlardan bir tanesi de eşittir işaretinin kullanımı. Eşittir işaretini kullanırken her iki yandaki iki nesnenin tamamen aynı olduğu ileri sürdüğümüzü de altını çizmemiz lazım. Yani eşittir işareti kullandığımızda buradaki nesne ile buradaki nesne kesinlikle aynıdır. A eşittir A'dır. Ya da A eşittir B'dir. A ile B tamamen birbirinin aynısıdır demek istiyoruz yani. Hemen hemen aynı olmak yetmez. Bak hemen hemen aynı değil. Yaklaşık değil. Yakın olmak yetmez. Zayıf ışık altında ve uzaktan benzer olmak yetmez. Yani bunlar ikisi de birbiriyle aynıdır anlamı vardır. Maalesef bu anlam çok yerleşmediği için de eşittirle ilgili problemlerle karşılaşıyoruz. Sayılar için bu eşitlik düşüncesi ikinci tür tamamen aynı olmalıdır yani. Ama başka nesneler için de geçerlidir. O nedenle unutmayın arkadaşlar, eşittir eşittir demektir. Eşittir eşittir demektir.
Buna karşın işaretin bir yanında bir fonksiyon varsa diğer yanında da fonksiyon olmak zorundadır. Bir yanda bir küme varsa o zaman diğer yanda da bir küme olmalıdır. Evet. Sayıların asal çarpanlarına ayrılması üzerine bir sorunun yanıtını mesela bir öğrenci şöyle vermiş olsun. Çarpanlar demiş. Çarpanlar 6 eşittir 2 ve 3 yazmış. Bakın arkadaşlar, bu bir yanlış yazım. Yani 6'nın çarpanları 2 ve 3 demek istiyor aslında. Ama böyle bir yazım matematiksel değil. Kötü bir yazım. 6 eşittir 2'nin göze hoş gelmediğini hemen görüyoruz. Bunu bir yana bırakalım. İfade edilen düşünce de yanlış. 6'nın 2 ve 3 çarpımına eşit olduğu doğrudur. 2 ve 3'ün çarpımına eşit olduğu doğrudur. Ve böylece çarpanlar 2 ve 3'tür. Tamam, bu malumumuz. Ama 6, 2 ve 3'e eşit değildir arkadaşlar. 6, 2 ve 3'e eşit değildir. Bu yazım atıyoruz. Kesinlikle yanlış. Daha iyi bir cevap nasıl olabilirdi? 6'nın asal çarpanları 2 ve 3'tür şeklinde yazmamız lazım. Evet. Mesela aynı sizlerin yaptığı hatalar da var. X küp. X küpün türevini bulun sorusunu ele alalım. Adam yazıyor x küp eşittir diyor 3x kare. 3 çarpı x kare. Bu güya türevi. Hayır. Bu bambaşka bir şey demektir. Öğrencilerde bunu görüyoruz. Yani şöyle de yapsa bir garabet yani. Yani bu da hoş bir yazım değil. Onun için hele hele bu artık bize başka bir şey söylüyor. Yani burada türev falan yok. Burada bir denklem var. Yani burada bir denklem var. Bu türev değil. Ama o maksatla yazıyor. O anlamda yazıyor. Bu matematiksel bir ifade değildir. Aslında bir denklemdir ama bu öğrencinin ifade etmek istediği de değildir yani. Doğru yazmak nasıldır? D bölü dx x küp eşittir 3 çarpı x karedir arkadaşlar. Doğru yazımı budur. Ne kadar önemli yani yazım.
Çok yaygın bir hata, eşitliklerin bir satırı bir sonrakine bağlayan halkanın zincirleri sanki işlemin bir sonraki parçası imiş gibi kullanılmasıdır. Sonuçları sergilemenin doğru yolu şu şekildedir. Yani şöyle diyelim ona, yani buradaki anlaşılmıyor belki biraz. Biliyorsunuz eğer kısa bir ifade yazıyorsak arkadaşlar, bir ifade kısa ve satır boyunca yazarak gösteriniz. Kısa ise yani, kısa ise böyle yazarız. Örneğinde olduğu gibi yani bir satırda yazabiliriz. Ama uzun bir durum söz konusuysa, yani siz bunları biliyorsunuz ama ihmal ediyorsunuz. Yani şöyle kare artı x kare mesela eşittir diyelim. Matematiksel olarak x artı 3, x artı 3, böyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle de açabilirsiniz. Sonra şuraya bir eşit. Artık bunun bu tarafı aynı. Buraya yazmıyoruz ama devam ediyoruz buradan. Buradan bunun eşit olduğunu. Yani x kare 6x artı 9 eşit artı x kare. Sonra yine devam ediyoruz eşitliği yazıp x kare artı 2x kare değil mi? Evet. 6x artı 9. Bu şekilde şöyle aynı hizada eşitlikler yazarak, bu aslında geleneksel bir yazım tarzıdır. Yani matematikçilerin kullandığı geleneksel bir yazım tarzı. Bunu böyle eşittir eşittir diye yazsak upuzun olacak. Böyle daha görsel göründüğü için, daha güzel göründüğü için estetik matematikçilere göre de böyle tabii bunu tercih ediyorlar. Bazen özel sonucun nereden geldiğini belirtmek durumunda kalabiliriz. Yani diyelim ki burada x kare artı bu nereden geldi? Nereden bu 25 mesela? Bu 25 nereden geldi? Teorem 6'danmış. Demek ki teorem 6'da belki de y ile ilgili bir şeyler 5 falan mı diyor artık. Neyse teorem 6 buradan geliyor. Onu belirtiyoruz burada. Teorem 6'dan. Ama düşünce akışını kesmekten kaçının diyor. Böyle yazmayın, bu tarafa değil. Neden? Şöyle yazın. Belli bir adımın neden doğru olduğunun belirtilmesi gerekiyorsa o zaman aşağıdakini yerine getirin. Teorem 4.6'dan y eşittir 3 olduğunu varsayalım. O zaman ilgili adımın yanına bunu belirtebiliriz. Mesela burada belirttik. X kare artı 4x artı y eşiti yazdık. Bakın burada da öyle. X kare artı 4x artı 3 olmuş. Y demek ki 3. Nereden? Yanıyor, yanına yazıyoruz. Teorem 6'dan y eşittir 3'tür diyebiliriz. Böyle de yapabiliriz. Daha açıklayıcı olabilir. Buradan bu sonuca ulaşıyoruz. Yani devam ediyoruz. Yani şöyle yanına yazın. Buraya değil de şuraya yazın. Bunu buraya yazın. İlk satırdaki sembolik ifadeden sonraki ve teoremin anılmasından sonraki noktalamaya dikkat edin. İyi okunmasa da kağıt üzerinde açıktır diyor. Evet.
Evet, bir başka şey tavsiye. <clears throat> Her yerde oklar çizmeyin. Yani bir sonuç daha önceki birini gerekli kılıyorsa eğer, onu işaret eden uzun bir ok çizmek çekici olabilir. Bunu sadece estetik nedenlerden dolayı yapmayın yani. Onun yerine istenen sonuca göndermede bulunmak için bir isim, sayı ya da sembol kullanın. Mesela burada bunu buraya mı yazmak istiyorsun yani? Ok yerine yıldız işareti yaz. Ya da işte buna benzer yıldız. Bir sayı verebilirsin. 2. Sonra da buna referans verirsin. Bir de yerine yazarsak şöyle yaparsın. Yazılırsa şeklinde devam edersin. Bunu daha güzel örnek. Mesela burada daha rahat görebiliyoruz. Birinci denklemi açıp ikincideki b kareyi oraya yerleştirirsek a kare eşittir b kare artı c kare artı 2cx elde ederiz. Yıldız koymuşuz. Sonra x eşittir eksi b çarpı cos teta'dır. Bunu yıldızda yerine yazarsak a kare eşittir b kare artı c kare eksi 2bc çarpı cos teta sonucunu çıkartırız. Bakın burada gayet açık, ifadeler açık. Neyi nerede yazdığımız belli. Yıldızı tekrar yazmamak için bunu, yoksa burada bunu yıldız kullanmasaydım bunu buraya yazmak zorundaydım uzun uzun yani. Bana ekonomiklik sağlaması bakımından oldukça güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü bu videomuzda da burada yetinelim. Dersimizi önümüzdeki videolarda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.